Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinin taçlandırıldığı 30 Ağustos Zaferi'nin 98. yıl dönümünde milletimiz, tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet ilkesi etrafında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir kez daha bütünleşiyor. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında diriliş ruhuyla hareket eden Türk milletinin yükselişine 2020 yılında da tüm dünya şahit olmaya devam ediyor. Türk milletinin hürriyet aşkı, kahraman ordumuzun cesaret ve fedakarlığı, 30 Ağustos 2020'de de Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü ve bekasının teminatıdır. Bir bir açılırken göğe son defa yarıştık. Allah'a giden yolda meleklerle karıştık. Geçtik hepimiz dört nala cennet kapısından. Gördük ebedi cetleri bir anda yakından. Aziz şehitlerimizin günüdür bugün. Ülkesini seven, bayrağına aşık Türk milletinin günüdür bugün. Kutlu olsun Zafer Bayramımız. Azerbaycan'dan Kosova'ya, Libya'dan Makedonya'ya, Doğu Türkistan'dan Bosna'ya, Cezayir'den Kudüs'e, dünyanın dört bir yanındaki Türk evlatlarının 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Alparslan, Malazgirt Ovası'nda Anadolu'nun kapılarını nasıl araladıysa, 30 Ağustos 1922'de de büyük Türk milleti Anadolu'nun esareti kabullenmeyeceğini ve ebediyen Türk yurdu olarak kalacağını tüm dünyaya ilan etmişti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük ideali, Türkiye'yi birlik ve beraberlik içinde müreffeh bir ülke olarak muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaktı. Bugün enerjiden savunma sanayisine, teknolojiden sağlığa her alanda bağımsızlık benim karakterimdir prensibiyle Mustafa Kemal'in açtığı bu yolda kendi kendine yeten ve günden güne daha da büyümekte olan bir Türkiye var artık. Mustafa Kemal Atatürk hedefi göstermişti. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri demişti.
Şimdi o emri göklere yazdık insansız hava araçlarımızla. Ama sadece göklere yazmıyoruz. Bugün güçlü donanmamızla, hava kuvvetlerimizle, Oruç Reis'le, Turgut Reis'le Akdeniz'deyiz. Ege'deyiz, Karadeniz'deyiz ve ilelebet burada kalacağız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri ilkesini 100 yıl sonra da aynı anlayışla muhafaza etmeye devam ediyoruz.